Merhaba arkadaşlar, yeni bir Valorant gece pazarı açılış videosuyla karşınızdayım. Bakalım hangi desenler gelecek bize. E şimdi önce en değersizden başlayacağım. Yeşildi de neyse. Tamam. Convex Charge. Yeşil açıyorum. Minima operatör. Kötü. Şimdi morlara gelelim. Umarım güzel bir şey gelir ya. Arctic Vandal gibi. Asil Vandal gelmiş. bin dört yüz doksan bir V P'de. Güzel. İyi desen. Hadi bakalım. He. Valorant Go iki G klasik. Çok kötü abi. Viper'ın klasiği bu. Hiç sevmiyorum. Yağmacı Gardiyan. Güzel. Sihirpunk şok eldiveni gelmiş yine. Geçenki gece pazarı videomda da gelmişti bu ya. Neyse. Şimdi ikinci hesabımıza geçelim. Arkadaşlar şimdi ikinci hesabımıza girdik. Bakalım bunun gece pazarı nasılmış. Başlıyoruz. Silvanus Vandal. Kötü. Sakura Ares gelmiş. Kötü abi. Hiç sevmiyorum. Çapraşık Alemler Operatör. İyi değil. Abi Valorant Go bir G Guardian ya. Saçmalama. Asil klasik. Güzel bu. Bakalım yakın dövüşe ne gelmiş. Hadi bakalım. Radyanet Krizi sıfır sıfır bir beyzbol sopası. Allah'ım ya. Gidip beyzbol mu oynayacağız yani stadyumda? Neyse. Evet, bu hesabımızın gece pazarı da böyle arkadaşlar. Bir tek asil klasik güzel. Onun dışında kötü. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Unutulmaz Vandal. İyi değil. Ufkun sınırı Ghost. Eh, idare eder yani. Çok da bir şey beklenmez yani bu desenden. Fiyat performansı iyiymiş. Gerçekten uranyum nöro ateşleyici Spectre. Kötü abi. Hiç beğenmiyorum bu koleksiyonu ya. Getirmeyin böyle şeyler. Nebula Ares. İdare eder. Abi işte böyle bir şey olmaz. Gerçekten uranyum nöro ateşleyici operatör burada da var. Bakalım yakın dövüşe ne gelmiş şimdi. Yağmacı bıçak. Güzel. Yağmacı koleksiyonu da güzeldir. Efektli hali de böyle. Bende de var hatta bu. Şimdi dördüncü ve son hesabımıza geçelim. iki yeşil, üç mor, bir yakın dövüş var. Başlayalım.
Sıra sıra açacağım şimdi. Kış harikası Phantom. İyi değil. Yağmacı operatör. Güzel. Fiyatı da bence iyi. yüzde on dokuz indirim. Viran Şerifi. Hurdalık Şerif gelmiş yine. Ford. Lore'u açalım. Yağmacı Ghost. Güzel. Çapraşık Alemler Vandal. Yok, iyi değil aslında. Bir yakın dövüşe bakalım. Umarım Sihirpunk gelmez ya. Güzel bir şey gelsin. Gaia'nın Hiddeti. Balta. Bence güzel. Yani daha çok bu rengini de seviyorum. Şu diğer renkler pek iyi değil ama bunlar güzel. Evet. Evet, bu hesabında gece pazarı böyleydi. Yağmacı ve Gaia'nın Hiddeti koleksiyonu bence güzel. Bunlarla karşılaşmamız iyi oldu. Arkadaşlar, bir gece pazarı açılış videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.